Aha! Remix! Mr. Flavor Bunny Dance Hall. And a shower remix. You know.
Olingo continues after all. Alcohol, alcohol.
No things are going in.
All the girls them.
Yeah, give it to them. Hey, hey.
Give it to them.
So.
Kapı Magazin izleyicileri, Türkiye'den çok çok uzakta Afrika ülkesi Nijerya'dayız. Ve Kapı Magazin ekibi olarak Nijerya fuarında standları ziyaret ediyoruz. Birbirinden güzel ürünleri burada görmek mümkün. Türkiye'nin, Kayseri'nin önde gelen firmalarından Emek Çelik Kapı'nın standındayız. Birbirinden güzel ürünleri sergilemişler ve Nijerya halkına bakın Türk insanı nasıl kapılar yapar diye göstermektedirler. Biz de bu ürünleri ve fuarla ilgili bilgileri Emek Çelik Kapı Yönetim Kurulu Başkanlarından Başkan Yardımcısı Mahmut Bey ile görüşeceğiz. Dış Ticaret Müdürümüzle görüşeceğiz ve fuarla ilgili bize neler söylüyorlar kendilerinden dinleyeceğiz. Mahmut Bey, Nijerya'ya hoş geldiniz diyelim.
İbrahim Bey, siz de hoş geldiniz. Kapı Magazin ekibi olarak stadımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Onurlandırdınız bizi. Tabii ki fuarlar firmalar için önemli. Biz Emek Çelik Kapı olarak fuarlara katılmaya mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz. Nijerya'da da Cemalettin Bey şimdi gerekli şeyleri söyler. Nijerya'da biz yıllardır bu pazarın içerisindeyiz. Sadece Emek Çelik Kapı olarak biz burada yeni ürünlerimizi, pazardaki buradaki müşterilerimizi Emek Çelik Kapı ailesi olarak biz de bu fuardayız demek için katıldık. Her şeyden önemlisi olan kalitemizle Türkiye ekonomisine biz katkı bulunmak istiyoruz. Diğer şeyleri Cemalettin Bey gerekli bilgileri aktarsın.
Teferruatlı bilgileri onlardan alabiliriz.
Teferruatlı bilgileri aktarsın, evet.
Cemalettin Bey'e gelmeden önce şunu söyleyelim. Emek Çelik Kapı olarak ne kadar zamandır Nijerya'ya ürün satmaktasınız?
Emek Çelik Kapı olarak 8 yıldır biz bu pazarın içerisindeyiz. Burada distribütörlerimizi oluşturduk. Elhamdülillah yoğun bir şekilde de bu pazarda söz sahibiyiz.
Çok güzel. Peki Emek Çelik Kapı, Emek markası burada en çok takdir edilen markalardan bir tanesi. Nijerya'ya mal satmak zor mu? Burada kabul görmek zor mu?
Tabii ki her geçen gün şartlar ağırlaşıyor. Fiyatlar söylemeye gerek yok. Bayağı bir düşük şu anda. Ama biz yılların vermiş olduğu birikimle daha önceden sistemimizi burada bazı şeylerimizi oluşturduğumuz için şu anda markamızla satış yapmakta hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Ya bilinen bir markayız. Standımıza gelen ziyaretçilere Emek biliyorlar yani. Elhamdülillah. Herhangi bir satış açısından bir problem yaşamıyoruz.
Peki Türk ürünü olarak, Türk markası olarak Nijerya bize diğer ülkelerin kıyaslamasını yaptığı zaman nasıl bakıyorlar? Ürünümüze nasıl bakıyorlar? Türk halkına nasıl bakıyorlar? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Sektörümüz için Nijerya'da da aynı tabii ki Çin faktörü vardı ama Çin her geçen gün kalitesiz ürün yani veyahut da orada da ekonomiden dolayı fiyatların artışı, şimdi Çin ürünleri bayağı bir azaldı. Ondan dolayı da Türk malı kalitesinden dolayı özellikle kaliteli meslektaşlarımızın kalitelerinden taviz vermeden bu pazarlarda söz sahibi olmalarını istiyoruz. Kalitelerinden taviz verirlerse aynı Çin gibi yani hem firmaları hem ülkemiz Çin konumuna düşer. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar kalitelerinden taviz vermeden kaliteli ürünlerle yani prestij ürünlerle ülkemizi ve firmalarımızı en iyi şekilde temsil etmek zorundayız.
Yani fiyatla değil daha çok ürünle değil mi?
Fiyatla değil tabii ki ürünle savaşmamız lazım.
Peki biraz da Dış Ticaret Müdürümüz Cemalettin Bey'e soralım.
Hoş geldiniz.
Cemalettin Bey, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Peki Nijerya'ya ihracat yapmak ne gibi zorluklarla karşılaştırıyor sizi ya da var mı böyle bir zorluk?
Şu an bizim için Nijerya'ya ihracat yapmakta çektiğimiz herhangi bir sıkıntı yok. Mahmut Bey'in de belirtmiş olduğu gibi biz Emek Çelik Kapı için katılmadık. Buradaki müşterilerimiz adına buradayız. Yani yeni müşteriler, yeni bir işte burada yetkili bayi gibi bir sıkıntımız yok hamdolsun. Buradaki mevcut müşterilerimize onların adına burada kapılarını sergiliyoruz diyebiliriz. Yani biz artık bir emek ailesi olarak onlardan işte onlarla ilgili gerekli çalışmayı biz yapıyoruz diyelim.
Peki Nijerya halkı, Afrika halkı sizi neye itiyor? Nasıl ürün istiyor sizden? Ne gibi özelliklerin olması gerekiyor? Çünkü bildiğimiz kadarıyla Nijerya güvenlik sorunu yaşayan bir ülke.
Evet.
Bu anlamda sizden talepleri neler? Siz ne gibi ürünler üretip satıyorsunuz bu ülkeye?
Şimdi tabii ki insanların alım gücüyle alakalı bir şey. Emek Çelik Kapı dendiği zaman Nijerya'da, Afrika'da, sadece Güney Afrika'da değil, Kuzey Afrika'da da, Orta Doğu'da da, Irak'a da gittiğiniz zaman, siz de Irak'taydınız en son fuarda biliyorsunuz. Emek artık bir marka kalitesiyle, güvenliğiyle, aynı zamanda dış sanatsal görünümüyle Emek Çelik Kapı bir marka olmuş durumda. Onlar bizi her ne kadar Çin ile bir yarışa sokmak istese de biz kalitemizden, işte sanatımızdan taviz vermeden kapılarımızı üretiyoruz ve biz varız yani bu sektörde. Kalitemizle varız, fiyatımızla değil kalitemizle varız biz.
Peki fuara ilgi nasıl? Umduğunuz gibi yoğun katılımcı ziyareti fazla mı ya da düşündüğünüzün altında mı? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Fuara ilgi güzel, yani beklediğimiz gibi herhangi bir böyle bir çok fazla olmasa da beklediğimizin üzerinde bir katılım var. İlk defa katılıyoruz biz de açıkçası, yani daha önceki senelerle bir kıyas etme gibi olanağımız yok.
Sizin de gördüğünüz gibi yapı ve inşaat sektöründe olan Nijeryalılar gelip standlarımızı ziyaret ediyorlar.
Peki ülkemizde bulunan üretici meslektaşlarınıza buradan tavsiyeleriniz nelerdir bu bölge adına?
Bu bölge adına bizim yapabileceğimiz tavsiye tabii ki Nijerya halkının veyahut da buradaki kapı satan yapı ve inşaat sektöründeki ithalatçıların bizi sokmak istedikleri fiyat konusundaki düşüş diyeyim. Onlar tabii bizi bir fiyat yarışına sokunca kaliteden de taviz veriliyor. Biz taviz vermeden bu yarışı sürdürmek istiyoruz. Dolayısıyla onlara bizim söyleyebileceğimiz veya bizim sektördeki arkadaşlara söyleyebileceğimiz kaliteden taviz vermeden bu sektörde de var olunabiliyor, kapıda satılabiliyor.
Fiyatla değil kaliteyle rekabet, değil mi?
Kaliteyle rekabet, evet.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Mahmut Bey, Kapı Magazin adına da birkaç cümle söyleyecek olursanız, bizler de sizleri takip etmeye başladık. Ülke ülke sizlerle beraber geziyoruz, dergimizi dağıtıyoruz, tanıtımımızı yapıyoruz. Kapı Magazin için neler söylemek istersiniz?
Kapı Magazin dergisi gerçekten teşekkür ederiz. Sektörümüzde bir ilki yaptınız. Çalışmalarınızdan gerçekten memnunuz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Geçen Irak'taydınız. Şimdi Nijerya'da. 3-4 ay sonra tekrar da İran'da, Cezayir'de.
İran, Cezayir.
Sektörümüz için iyi bir şey. Tabii ki bunu arkadaşlarımız, meslektaşlarımız değerlendirebilirse. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey düşünülen olmadı. Ta Kayseri'den kalkıp da bir dergi olarak yani buralarda sizi görmek gerçekten bizi mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederiz.
Sektörümüz için, Kayseri için gerçekten iyi bir çalışma. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun. Bizler de size gerçekten ülkemiz adına artı katma değer sağlayıp bu güzel ürünleri buraya getirip ülkemizin medarı iftiharı olan firmalardan biri olarak buralarda ürün satmak, ülkemize artı değer katmak ve girdi sağlamak adına çok teşekkür ediyoruz. Bizler de bu konuda sizlerin yapmış olduğu emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.